Beyin tümörleri yaşamın her döneminde görülebilir. Anne karnındaki bebekten, fetustan çok ileri 80'li 90'lı yaşlara kadar her yaşta beyin tümörüyle karşılaşılabilir. Ancak hangi dönemde olduğuna bağlı olmak şartıyla beyinde ortaya çıkan tümörlerin tipleri, yerleşimleri ve prognozları, seyirleri farklıdır. Biliyoruz ki beyinde 130 civarında farklı tümör mevcut. Çocukluk döneminde de beyin tümörleri oldukça yaygın görülen hastalık grubudur. Lösemilerden, yani kan kanserlerinden sonra ikinci sıklıkta beyin tümörlerini görmekteyiz. Çocukluk döneminde de yine yaş grubuna göre ilk bir ayda, yeni doğanda, ilk bir yaşta, ilk 2 yaşta, ilk 10 yılda ya da 10'lu yaşlarda görülen beyin tümörleri farklı olmaktadır. Ne yazık ki çocuklarda gördüğümüz beyin tümörleri çoğunlukla habis niteliktedir. Daha çok beynin arka kısmında ortaya çıkmaktadır ve belirtileri hızlı bir şekilde olabilmektedir. Konuyla ilgili daha geniş bilgi edinmek için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.